Oğuz Kağan Destanı. Oğuz Kağan doğduğunda gök renginde bir yüzü, ateş gibi bir ağzı, ela gözleri ve siyah saçlarıyla olağanüstü bir çocuktu. İlk sütünü emdikten sonra konuşmaya başladı ve çiğ et, çorba ve şarap istedi. 40 günde büyüyerek yürümeye başladı. Vücudu hayvanların güçlü yanlarını taşıyordu. Ayakları öküz ayağı, beli kurt beli, omuzları samur omzu, göğsü ayı göğsü gibiydi. Avcılıkta ustalaşan Oğuz Kağan, halkına zarar veren dev gergedanı öldürerek kahramanlık gösterdi. Günlerden bir gün Tanrı'ya dua ederken gökten mavi bir ışık indi. Bu ışığın içinde alnında kutup yıldızı gibi parlak bir ben olan güzel bir kız vardı. Oğuz Kağan bu kızı sevdi ve onunla evlendi. 3 çocukları oldu: Gün, Ay ve Yıldız. Daha sonra bir av sırasında göl ortasında bir ağaçta oturan olağanüstü güzel bir kızla karşılaştı ve onunla da evlendi. Bu kızdan 3 oğlu oldu: Gök, Dağ ve Deniz. Oğuz Kağan büyüyüp güçlendikçe büyük bir toy düzenledi ve beylerine şu sözleri söyledi. Ben sizlere Kağan oldum. Alalım yay ile kalkan, nişan olsun bize buyan, bozkurt olsun bize uran, av yerinde yürüsün kulan, daha deniz, daha müren, güneş bayrak, gök kurukan. Toydan sonra Oğuz Kağan, dünyanın dört bir yanına elçiler göndererek diğer hükümdarları kendisine bağlılık bildirmeye davet etti. Hediyeler gönderenleri dost kabul etti, baş eğmeyenlere ise savaş açtı. Altun Kağan ona itaat ederken Urum Kağan direndi. Bunun üzerine Oğuz Kağan büyük bir ordu hazırlayarak Urum Kağan'ın üzerine yürüdü. Savaş başlamadan önce Oğuz Kağan'ın çadırına tan ağarırken güneş gibi parlayan bir ışık girdi. Bu ışıktan gök tüylü, gök yeleli büyük bir erkek kurt çıktı ve ona seslenerek ordusunun önünden gideceğini söyledi. Oğuz Kağan kurdu takip etti ve Urum Kağan'ın topraklarında büyük bir savaş başlattı. 40 gün süren savaşın sonunda Urum Kağan yenildi ve toprakları Oğuz Kağan'a katıldı. Zaferin ardından Oğuz Kağan, İtil Irmağı'nı geçerken ordusuna yol açan kahraman Ulu Ordu Bey'e Kıpçak adını verdi. Bir süre sonra Oğuz Kağan'ın çok sevdiği alaca atı Buzdağa kaçtı. Onu bulup getiren kahramana Karluk adını verdi. Oğuz Kağan gök tüylü kurdu takip ederek Hint, Tangut, Suriye ve Barkan gibi birçok yeri fethetti. Düşmanları üzüldü, dostları sevindi. Büyük bir ganimetle ülkesine döndü. Günlerden bir gün Bilge Veziri Uluğ Bey rüyasında bir altın yay ve 3 gümüş ok gördü. Altın yay gün doğusundan gün batısına kadar uzanıyordu. 3 gümüş ok ise kuzeye doğru gidiyordu. Oğuz Kağan bu rüyayı yorumlayarak ülkesini oğulları arasında paylaştırdı. Gün, ay ve yıldız hanlar doğu tarafına, gök, dağ ve deniz hanlar batı tarafına hükümdar olarak atandı. Oğuz Kağan böylece Türk devletini altı kola ayırarak imparatorluğun temelini attı. Bu bölünme daha sonra Oğuz boylarının oluşmasına yol açtı.